Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim Brawl Stars'taki karakterlerime bakacağız. Hayır, Süper Ender karakterlerim. Normal karakterler değil yani. Süper Ender birinci Gus. İkinci Jackie. Üçüncü Carl. Dördüncü Penny. Beşinci Daryl. Altıncı Rico. Yedinci 8 bit. Sekizinci Tick. Dokuzuncu Dynamike. 10. Jessie. Evet arkadaşlar, benim 10 tane süper ender savaşçım vardı. Hepsini size sundum. Lütfen kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.